Adamın birisi hile ile tuzağına bir kuş düşürdü. Kuş ona dedi ki, ey ulu hoca, sen şimdiye kadar birçok deve kurban ettin, birçok öküz, koyun yedin. Dünyada onlarla doymadın da benimle mi doyacaksın? Eğer beni bırakırsan sana öyle üç öğüt veririm ki aklın şaşar. Birincisini elindeyken, ikincisini samanla karışık balçıktan yapılma şu damın üzerinde, üçüncüsünü de ağacın dalına konduğumda veririm. Bu üç öğütle bahtın iyileşir, rahat edersin. Ne dersin? Bak ilkini söylüyorum. Olmayacak söze kim söylerse söylesin inanma. Adamın aklı yattı kuşun bilgeliğine. Gevşetiverdi parmaklarını. Kuş pır diye uçtu, azat oldu. Duvarın üzerine konup dedi ki, geçmiş gitmiş şeye gam yeme. Fırsatı kaçırdım diye dövünme. Bak beni bıraktın ama şu küçücük bedenimde 10 dirhem ağırlığında değerine paha biçilmeyecek bir inci var idi. Sana da oğullarına da yeterdi. O inci senin hakkındı. Fakat kısmetin değilmiş, kaçırdın. Dünyada bir eşi bulunmayacak kadar kıymetli ve emsalsiz idi. Adam gebe kadın doğururken nasıl feryat eder, bağırırsa öyle bağırmaya, dövünmeye başladı. Kuş dedi ki, sana geçmiş gitmiş şeye üzülme, gam yeme diye nasihat etmedim mi? Madem ki geçip gitti, neden üzülürsün? Sen ya benim öğüdümü anlamadın yahut da sağırsın. Aslanım, ben kendim 3 dirhem gelmem zaten. İçimde 10 dirhemlik inci nasıl bulunabilir? Adam bu sözler üzerine kendine geldi. Haydi o üçüncü güzel öğüdü de ver bakalım. Kuş dedi ki, Allah için o ikisini iyi tuttun. Üçüncüsünü sana bedava söyleyeceğim. Uykuya dalmış bilgisiz kişiye öğüt vermek çorak yere tohum saçmaktır. Aptallık ve bilgisizlik yırtığı yama kabul etmez. Yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın.